Evet, bugün de birazcık kart açılımı yapalım dedik. İlk futbolcu kartımız içinden ne çıktı? Morata ve McTominay. McTominay böyle. Morata da böyle. Çıkarttık. Bir tane de Brawl Stars çıktı. Bakalım ondan ne çıkacak. Ve ilk karakterimiz Başsız Sutu. İkincisi ise Tıknaz Darli. Daryl yani okunuşu. Ve buradan da bir tane daha futbolcu alalım. Bu değişik bir futbolcu kartı. Bunu açalım şöyle. Ondan Stokovi. Bunu okuyun siz. Ben bunun okunuşunu tam bilmiyorum. Bir tane de Vinicius Junior çıktı. Bir dakika. Hemen devam ediyoruz. Bir tane daha karizma adamlardan açıyoruz. Ve Victor Osimhen çıktı. Bu arada arkadaşlar ben size söylemeyi unutmuşum. Ben koyu bir Galatasaraylıyım. Yanına da Harry Kane çıktı. Hangi takımdayken çıkmış? Ona bakalım. Bir dakika. Bayern Münih. Şimdi bir tane daha açıyoruz burada. Şöyle. Buradan Xavi çıktı. Xavi. Bir dakika pardon. Buradan da Nico Williams çıktı. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Arkadaşlar bir tane daha açtık. Onda da Dinozov çıktı. Bir tane de bakalım Camavinga çıktı. Çok iyi ilerliyoruz. Bir tane daha açalım. Mac çıktı. Brawl Stars kutusu kartından Mac çıktı. Yanına da Raf çıktı. Ne Raf bu? Mareşal Raf çıktı. Çok iyi ilerliyoruz. Onun yanına da Ares Nani çıktı. Onun yanına da Brawlo Win Rosa çıktı.
Bir tane daha aynı kartlar. Aynı Rosa, aynı Nani maalesef. Son iki kartımız. Aynı kartlar. Morata ve arkadaşlar şu McTominay. Ve son kartımız. Açtık arkadaşlar. Maalesef yine Morata ve McTominay. Herkese Allah bereketini arttırsın. Görüşürüz izlediğiniz için. Eyvallah.